Kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olarak ve videolarıma beğeni atarak bana destek olabilirsiniz. Günlük burç yorumlarımı her gün saat 16.00'da izleyebilirsiniz. Bugünkü videomda 12 burca ait 24 Haziran 2023 yorumum yer alacaktır. Keyifli seyirler ve dinlemeler, sağlıklı ve mutlu günler dilerim. Astrolojide birinci sırada yer alan burcumuz Koç ile başlıyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün yaşamsal konularda kendinizi geriye çekmek isteyebilirsiniz. İçinde bulunduğunuz durum ne kadar karmaşık olsa da üstesinden gelme şansınız var. Hata yapmadığınız sürece kendinizi çok daha iyi hissedebileceğinizi de unutmayın. Dengeli olmanız gereken bir gün. Bugün hayatında ulaşmak istediğin hedefler ile ilgili çeşitli olumsuz duygular içine kapılabilirsin. Kendine sert davranmamalı ve elde ettiğin başarıları göz ardı etmemelisin. Cesaretini ve kendine güvenen tavrını takınıp, hedeflerin adına bir planlama içine girdiğinde korkmanı ya da endişelenmeni gerektirecek bir sorunun olmadığını sen de fark edeceksin. Bu sebeple sana tavsiyem ısrarcı tavrını koruman ve kendine haksızlık etmemen olacaktır. Koç burcu, aşk yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, hislerinizi açık bir şekilde ifade etmek isteyebilirsiniz. Etkin adımlar atabileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. İlişkinize vermiş olduğunuz değeri net olarak belli edin. Koç burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, daha dengeli olmalı ve alacak olduğunuz kararları da ona göre almalısınız. Her şeyin daha da iyiye gitme ihtimali var. Başarıya odaklanmanız gereken bir gün. Bugün, her şeyin istediğiniz gibi olması için harcama yapmaktan kaçınmayacaksınız. Elinize geçen fırsatları net olarak değerlendirme altına almaya çalışmalısınız. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide ikinci sırada yer alan burcumuz Boğa ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün, ikili ilişkileri ilgilendiren konularda biraz daha dikkatli olmalısınız. Amaçlarınızın dışına çıkmadığınız sürece her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmayın. Sınırlarınızın bilincinde olmanız gerekmekte. Çok daha bilinçli olmalısınız. Bugün hedeflerin adına çeşitli planlamalar içine girebilirsin. Bazı konularda aldığın olumsuz geri dönüşler canını sıkmış olabilir. Fakat hevesini ve çalışma azmini kaybetmeden yola devam etmelisin. Güzel gelişmelerin yaşanacağı zamanlar çok da uzak sayılmaz. Adım atacağın yönü bir plan içine oturtman yeni bir haftada oldukça işine yarayacaktır. Ayrıca akşama doğru partnerine vakit ayırman gerekebilir. Romantik bir akşam enerjini oldukça yükseltecektir. Boğa burcu, aşk yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, duygusal sorunlarınızı ortadan kaldırmak için harekete geçmelisiniz. İçinde bulunduğunuz durum ne kadar karmaşık olsa da üstesinden gelme şansınız var. Her şey istediğiniz gibi olabilir. Boğa burcu, kariyer yorumu.
İş ve kariyer hayatınızda bugün, beklenmedik sorunlarla ve sıkıntılarla karşılaşma ihtimaliniz var. Hata yapmaktan kaçınmalısınız. İşinize vermiş olduğunuz değeri net olarak belli edin. Bugün, maddi amaçlarınızın dışına çıkmamalısınız. Bilinçli olabildiğiniz sürece her şey daha da iyiye gidebilir. Doğru olduğuna inandığınız adımları atmaya çalışın. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 3. sırada yer alan burcumuz İkizler ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün, yapmakla yükümlü olduğunuz şeyleri yaparken biraz daha dengeli olmaya çalışın. Hatalarınızdan ders çıkartmayı başardığınız sürece her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmayın. Amaçlarınızın dışına çıkmamanız gerekiyor. Bugün geçmişinde yaşanan bazı olumsuz olaylar tekrar gündemine gelebilir. Artık elinden herhangi bir şeyin gelmediği durumları kafana takman, kendini üzmek dışında hiçbir şeye yaramayacaktır. Bu sebeple geçmişi geçmişte bırakmanı ve önüne bakmanı tavsiye ederim. Yaşadığın olumsuzlukları birer deneyim ve kazanım olarak görmen, geleceğe daha cesur ve kendine güvenen bir tavırla bakman konusunda seni destekleyecektir. Kendine ve düşüncelerine zaman ayırmalı ve seni olumsuzluk içine çeken her konudan uzaklaşmalısın. İkizler Burcu, Aşk Yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, her şey daha karmaşık olmaya başlayabilir. Her türlü sorunun ve sıkıntının da üstesinden gelmelisiniz. Olumsuzlukları tamamen geride bırakmaya odaklanın. İkizler Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak beklenmedik adımlar atma ihtimaliniz var. Doğru olana yönelmeniz gereken bir gün. Başarıdan uzaklaşmamalısınız. Bugün, parasal kaynakların yönetimi konusunda biraz daha dengeli olmaya çalışın. Odaklanmanız gereken bir süreçtesiniz. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 4. sırada yer alan burcumuz Yengeç ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün, yaşamsal konularda daha sahiplenici yaklaşımlar ortaya koyabilirsiniz. İçsel sorunlarınızı ortadan kaldırmanız gereken bir süreçtesiniz. Hata yapmadığınız sürece her şey daha da iyiye gidebilir. Etkin adımlar atmak için zamana ihtiyacınız olduğunu da unutmamanız gerekiyor. Bilinçli olmanız gerekmekte. Bugün kendini yorgun hissedebilirsin. Kendine dinlenebileceğin ve biraz rahatlayabileceğin zamanlar yaratmak, enerjini oldukça yükseltecektir. Ayrıca yoğun tempolu bir hafta geçirdin. Bu sebeple kendini ödüllendirmek ve hayatındaki çeşitli sorunları bir günlük kenara bırakmak senin de hakkın. Cumartesi gününün getirdiği boş zamandan yararlanarak kendini geliştirmek istediğin konulara da vakit ayırman mümkün. Kişisel gelişimini ön planda tutman, uzun vadede güzel sonuçlar almana neden olacaktır. Yengeç Burcu, Aşk Yorumu.
Aşk ve ilişki hayatınızda bugün duygusal karmaşıklık yaşanabilir. Birlikte olduğunuz kişiyle aranızda yaşanabilecek tüm sorunları ortadan kaldırmalısınız. Birlikteliği olmayanlar için de yeni gelişmeler gündeme gelebilir. Yengeç burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün karmaşıklık yaratacak ve sizi zihinsel anlamda zorlayacak yeni gelişmeler gündeme gelebilir. Kendinizi her türlü gelişmeye hazırlamaya çalışın. Odaklanmanız gereken bir gün. Bugün, maddi anlamda daha bilinçli olmalısınız. Elinize geçen fırsatları net olarak değerlendirme altına almanız gerekmekte. Hata yapmamalısınız. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 5. sırada yer alan burcumuz Aslan ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün kendinizi ifade etme noktasında yeni gelişmeler gündeme gelebilir. Daha anlaşılabilir adımlar atmaya çalışın. İçinde bulunduğunuz durum ne kadar karmaşık ve zorlayıcı olsa da üstesinden gelebileceksiniz. Sınırları tamamen zorlamaktan da mutlaka kaçının. Bugün geçmişe özlem duyduğun bir gün olabilir. Geçmişinde kalan bazı durumları ya da insanları anabilir ve geçirdiğin keyifli günleri aklına getirebilirsin. Özlem duyduğun konular ile ilgili hem çevrene hem de kendine açık davranmanda fayda var. Eski arkadaşlarını aramaktan çekinmemeli ve sınırları kaldırmaktan korkmamalısın. Öte yandan bugün finansal konuların gündeme gelebilir. Finansal planlamanı gözden geçirmeni ve birikimlerini arttırmaya çalışmanı tavsiye ederim. Yakın bir zamanda yatırım yapman gereken durumlar ile karşılaşabilirsin. Aslan Burcu, Aşk Yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, duygularınıza uygun adımlar atmanız gerekiyor. Her şeyin ilişkiniz açısından önemli olabileceğini de unutmayın. Birlikteliğiniz için gerekli olan adımları atmanız gerekiyor. Aslan Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, odaklanma açısından sorunlar yaşanabilir. İçinde bulunduğunuz duruma uygun adımlar atmanız gerekiyor. Her şey için sabırlı olmalısınız. Bugün, parasal kaynakların yönetimi konusunda her şey daha iyiye gidebilir. Doğru olana odaklanmayı başaracaksınız. Hata yapmayacağınız bir gün. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 6. sırada yer alan burcumuz Başak ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün etrafınızdaki insanlara kendinizi güçlü göstermek isteyeceksiniz. Yaklaşımlarınızın bundan kaynaklı olarak değişim gösterme ihtimali var. Dengeli olabildiğiniz sürece herhangi bir sorun yaşanmayacak. Elinizden gelenin en iyisini yapmak için harekete geçmelisiniz. Bugün geçmişinde yaşanan bazı olumsuz olaylar tekrar gündemine gelebilir. Artık elinden herhangi bir şeyin gelmediği durumları kafana takman, kendini üzmek dışında hiçbir şeye yaramayacaktır. Bu sebeple geçmişi geçmişte bırakmanı ve önüne bakmanı tavsiye ederim.
Yaşadığın olumsuzlukları birer deneyim ve kazanım olarak görmen, geleceğe daha cesur ve kendine güvenen bir tavırla bakman konusunda seni destekleyecektir. Kendine ve düşüncelerine zaman ayırmalı ve seni olumsuzluk içine çeken her konudan uzaklaşmalısın. Başak Burcu, Aşk Yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, bilinçli olmaya çalışmalısınız. İlişkinize zarar verebilecek her ne varsa ondan uzak durmanız gerekiyor. Amaçlarınıza uygun adımlar atın. Başak Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, daha kontrollü ve net olmaya çalışın. Geçici sorunlara takılı kaldığınız sürece her şeyin daha da karmaşık olma ihtimali var. Amaçlarınıza uygun hareket edin. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 7. sırada yer alan burcumuz Terazi ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün daha otoriter yaklaşımlar ortaya koymak isteyebilirsiniz. İçinde bulunduğunuz durum ne kadar karmaşık ve zorlayıcı olsa da üstesinden gelebilirsiniz. Her türlü sıkıntının üstesinden gelmek için ne gerekiyorsa onu yapın. Kendinizi düşünerek hareket etmeniz gerekmekte. Bugün sevdiklerinle keyifli vakitler geçireceğin bir gün olabilir. Fakat yaşanabilecek bazı ufak tartışmalar konusunda dikkatli olmalısın. Haftanın getirdiği yorgunluk nedeniyle fark etmeden sert tavırlar sergileyebilirsin. Sana tavsiyem içindekileri anlatmak konusunda açık olman ve yanlış anlaşılmalardan kaçınmak adına tavırlarında daha dikkatli olman olacaktır. Ayrıca sağlığın açısından biraz kendine ve dinlenmeye vakit ayırman önemli gözüküyor. Yaşadığın yoğunluk ve stres vücudunda olumsuz bir etki bırakabilir. Terazi Burcu, Aşk Yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, duygularınızı ifade etme noktasında zorluk yaşanacak olsa da üstesinden gelebilirsiniz. Sabırlı olduğunuz sürece herhangi bir sorun ya da sıkıntı yaşanmayacak olması da önemli. Terazi Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, işbirliği içerisinde olduğunuz kişi veya kişilerle sürekli olarak iletişim içerisinde olabilirsiniz. Çabalarınızın karşılığını alacaksınız ancak bunun için zamana ihtiyacınız olduğunu da unutmayın. Daha dengeli olmalısınız. Bugün, finansal durumunuzdaki aksaklıkları çözüme kavuşturmaya çalışın. Etkin adımlar atmak için biraz daha beklemede kalın. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 8. sırada yer alan burcumuz Akrep ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün içgüdüleriniz fazlasıyla yoğunlaşmaya başlıyor. İçinde bulunduğunuz duruma uygun adımlar atabildiğiniz sürece her şey daha iyiye gidebilir. Bilinçli olmanız gereken bir süreçte olduğunuzu unutmamalısınız. Elinizden gelenin en iyisine ihtiyacınız var. Bugün çevren ile olan iletişimlerin ön plana çıkabilir. Hafta içinde yaşadığın yoğunluk sevdiklerine vakit ayıramamana sebebiyet veriyor.
Bu nedenle bugünü sevdiklerine ayırmanı ve diğer gündelik işlerini bir kenara bırakmanı tavsiye ederim. Ayrıca hayatında yaşadığın çeşitli sorunlar ile ilgili çevrenden fikir ve destek almak, önünü daha rahat görmeni sağlayacaktır. Farklı fikirlere ve eleştirilere açık olmalı ve gereksiz alınganlıklardan kaçınmalısın. Akrep Burcu, Aşk Yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, duygularınızı ifade etme noktasında beklenmedik gelişmeler yaşanacak. Dengeli olmanız sizin açınızdan daha iyi olabilir. İfadeler açısından da abartıya kaçmayın. Akrep Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, olumsuzlukları ortadan kaldırmaya çalışmalısınız. Getiri sağlayabilecek yeni işler gündeme geliyor. Ciddi kararlar almadan önce biraz daha beklemede kalmalısınız. Bugün, maddiyatla ilgili ufak tefek sorunlar gündeme gelebilir. Bilinçli olabildiğiniz sürece herhangi bir aksaklık yaşanmayacak. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 9. sırada yer alan burcumuz Yay ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün kendinizi daha özgür ve bağımsız hissetmek isteyeceksiniz. İçinde bulunduğunuz durumlar karmaşık olsa da üstesinden gelebilirsiniz. Kendi açınızdan değerlendirdiğiniz bazı gelişmelerin sizi zorlama ihtimali de var. Odaklanmaya çalışmanız gerekiyor. Bugün bazı isteklerin için fedakarlık yapman gerekebilir. Özellikle ailenin iyiliğini ön planda tutmalı ve bencil bir yaklaşım sergilememelisin. Bu sayede gündeme gelen problemlerin kolayca halledildiğini görmek uzun vadede hem senin hem de aile bireylerinin rahatlamasını sağlayacaktır. Ayrıca hafta sonunun getirdiği boş zamandan yararlanarak evin ile ilgili çeşitli düzenlemeler ve planlar yapmak isteyebilirsin. Sana tavsiyem gününün keyfini çıkarman ve kendini uzun zamandır yapmak istediğin yeniliklere odaklaman olacaktır. Yay burcu, aşk yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün kendinizi sevgi dolu hissedebilirsiniz. Çelişkili durumların tamamen ortadan kalkma ihtimali var. Değerlendirmelerinizi ona göre yapmaya çalışın. Yay burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün mesleki sorumluluklarınızı göz ardı etmeyin. Çabalarınızın karşılığını mutlaka alacaksınız. Yeter ki bu süreçte doğru ve mantıklı adımlar atın. Bugün, elinize geçen maddi güçten en iyi şekilde yarar sağlamaya çalışın. Tutarlı ve tutumlu olmanın her açıdan önemli olabileceğini de unutmamanız gerekiyor. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 10. sırada yer alan burcumuz Oğlak ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün bilinçli kararlarınızı uygulama konusunda yeni gelişmeler gündeme gelebilir. Hata yapmamak için ne gerekiyorsa onu yapmalısınız. Mantığa uygun adımlar atmanın çok önemli olabileceğini unutmayın. Bilinçli olduğunuz sürece herhangi bir sorun ya da sıkıntı yaşanmayacak. Bugün hafta sonunun getirdiği boş zamandan yararlanarak kendinle ilgilenebilirsin.
Uzun zamandır içinde bulunduğun yoğunluk ne kadar fark etmesen de seni fazlasıyla yoruyor. Kendini hem fiziksel hem de ruhsal anlamda dinlendirebileceğin aktiviteler içinde bulunabilir ve sakin bir gün geçirebilirsin. Son zamanlarda yapmak istediğin fakat bir türlü fırsat bulamadığın hobilerin, gününü kendi adına oldukça keyifli geçirmeni sağlayacaktır. Ayrıca sağlığın açısından da biraz dinlenmeye ve stresten uzaklaşmaya ihtiyacın var. Oğlak Burcu, Aşk Yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, duygularınızı kontrol altına almak isteyeceksiniz. İçinde bulunduğunuz duruma uygun adımlar atmanın her açıdan önemli olabileceğini unutmayın. Güzel gelişmeler için biraz daha beklemede kalın. Oğlak Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, başarıya odaklanma şansınız bir hayli yüksek. Sınırlar üzerinde etkinlik göstermek için biraz daha zamana ihtiyacınız var. Dengeli olmaya yönelik adımlar atın. Bugün, kaynakların yönetimi konusunda elinizden geleni yapmaya çalışın. Amaçlarınızın dışına çıkmadığınız sürece her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmayın. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 11. sırada yer alan burcumuz Kova ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün yaşamsal konularda daha dengeli olmaya çalışın. İçinde bulunduğunuz karmaşadan bir an önce kurtulmaya çalışın. Sınırlar üzerinde etkinlik göstermek isterken hata da yapabilirsiniz. Önemli olanlara yönelmeniz gerekiyor. Bilinçli olmaya çalışın. Bugün finansal konuların gündeme geldiği bir gün olabilir. Son zamanlarda yaptığın bazı harcamalar seni zor duruma sokmuşa benziyor. Harcamalarını bir finansal planlama dahilinde yapmalı ve gereksiz yere harcama yapmaktan kaçınmalısın. Tasarruflu davranıp birikimlerini arttırman, önüne daha güvenli bakmana neden olacaktır. Ayrıca kafandaki yatırım planları ile ilgili aceleci davranmamanı tavsiye ederim. İçinde bulunduğun durumu gerçekçi bir göz ile değerlendirdiğinden emin olmanda fayda var. Kova Burcu, Aşk Yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, ilişkinize uygun adımlar atmaya çalışın. Amaçlarınız ılımlı olsa da bunun yanlış anlama ihtimali var. Odaklanmanız gereken bir süreçtesiniz. Kova Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak kendinizi zorlanmış hissedebilirsiniz. İşlerinizi tamamlama konusunda zorluk yaşanacak. Adım adım ilerlemeniz sizin açınızdan daha doğru olmaya başlayacak. Bugün, daha kontrollü olmalısınız. Harcamalar konusunda abartıya kaçmamanız sizin açınızdan daha iyi olabilir. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide son sırada yer alan burcumuz Balık ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün etkin adımlar atmak için biraz zamana ihtiyacınız var. Beklemede kalmak şu an size yıpratıcı geliyor olsa da üstesinden gelmeniz gerekmekte. Amaçlarınızın dışına çıkmadığınız sürece her şeyin daha iyiye gidebileceğini unutmamalısınız.
Bugün hafta sonunun getirdiği boş zamandan yararlanarak kendine vakit ayırdığın bir gün olabilir. Uzun zamandır ilgilenmek istediğin hobilerinin üstüne eğilebilir ve yaratıcılığını kullanarak keyifli aktiviteler içinde bulunabilirsin. Bu durum zihinsel anlamda uzun zamandır ihtiyacın olan rahatlamayı sağlayacaktır. Ayrıca hayatında yenilikler ile karşılaşmaktan korkmadığın bir dönemdesin. Bu dönemde kendin ya da evin ile ilgili değişiklikler yapmak isteyebilir ve sonucunda motivasyonunu oldukça yükseltebilirsin. Balık burcu, aşk yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, duygularınızı açıklama noktasında ufak tefek aksaklıklar yaşanabilir. İçinde bulunduğunuz durum ne kadar karmaşık olsa da üstesinden gelebilirsiniz. Hata yapmamaya çalışın. Balık burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, daha dengeli adımlar atmalısınız. Bilinçli olduğunuz sürece herhangi bir sorun yaşanmayacak. Kendi açınızdan doğru olduğuna inandığınız adımlar atmalısınız. Bugün, içinde bulunduğunuz duruma uygun adımlar atmanız gerekmekte. Harcama yapma noktasında daha tutarlı ve dengeli olmaya çalışın. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Eğer videomu yararlı bulduysanız, kanala abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayınız. Keyifli günler dilerim.